Fifahocam kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir draft videosuyla karşınızdayım. Bugün ne yapacağız söylüyorum. En yüksek reytingli oyuncuları alacağım sadece kadroma. Evet diyorum, on üç tane draft fişim var. Sizden yorum ve fikri bekliyorum. Sizin yorumlarınıza göre bir draft yaparız. Zaten draft sezonuna girmiş bulunmaktayız. Yakında gözü kapalı draft da gelecek. Takipte kal. Bakalım dört iki bir dört iki üç biri seçtim. Bak. Tam özet niteliğinde bir şey oldu. Tabii ki inanılmaz fark etmiyor ama şu an Futties zamanındayız çünkü. Ama burada Neymar'ı tercih ederdim. Ama Riquelme'yi alacağım. Riquelme'yi aldık. Santrafor'dan devam diyorum. Buradan Wayne Rooney geldi. Galiba zaten en iyisi de o. Ama kötü veriyorsun ya. Futties zamanındayız. Yani bunlar ne beyler? Boşayı ne ya? Sol orta saha. Uuu, Coleman tamam. Bakalım M D O. Fred geldi ama buradan Nüsken'i alacağız. Tabii ki mecburen. Ama kötü atıyorsun ya. Hadi biraz Futties. Yani kapağı Futties koyacağım. Futties gelmedi daha. Patrick Vieira çok kötü geliyor beyler. Uuu, Leroy Sané Galatasaray kartı ama Galat şey Beşiktaş'la Trabzonspor'la adı çok anılan Cerny'yi alacağız tabii ki. doksan dört çünkü. Bakalım. Uuu, Fenerbahçe'nin yeni transferi. Ne oluyor bu video beyler? Nelson Semedo. Stoper. Şimdi biz Türkiye Ligi'nden daha. Bak mesela doksan dört Maldini var. Ben burada doksan beş alacağım. Renard mı alsam Oshoala mı? Oshola'yı alacağım. doksan altı hızı var en azından. Burada Joker kullanmak istemiyorum. Joker hakkım bir tane var ama burada kullanmak istemiyorum. Colwill. Saliba çok iyi ama Colwill de gayet iyi beyler. Colwill'i alır kaçarım buradan. Bak güzelleşmeye başladı ama hala Futties yok. Kaleciyi aldım. Uuu, Donnarumma. Galatasaray'a geleceğini hiç sanmıyorum ama yine Süper Lig'de adı geçen bir oyuncu daha gelmiş oldu. <laughs> Bak bu sefer de Uğurcan Çakır geldi. En yüksek reyting de o. Bir de hem Süper Lig'den veya Süper Lig'de adı geçen oyuncu geliyor hem de en yüksek reyting o oluyor. Kader ağlarını örüyor beyler. Buradan Pacho'yu, Theo Hernandez'i isterdim. Ama Pacho gayet iyi. Pacho'yu aldık. Devam. Bakalım buradan Rolfo. Evet bakalım.
Uuu, doksan dokuz, işte bunları istiyorum ya. İşte bunları istiyorum. Bak ne oldu biliyor musun? Anlatayım sana. Marta'yı gördüm. Oo dedim. Debinya'yı gördüm. Oo oldum. Tuğ'unu gördüm. Oo oldum. Tuğ'un İngiltere kadın milli takım oyuncusu. Kim olduğunun o kadar hiç önemi yok ki. Ama istatistiklere bak. Tuğ'un doksan dokuz rating. Hadi hadi hadi. Daha yüksek ya. Daha yüksek. doksan dokuza alıştırdın bizi bir kere. Hadi. Gonçalo Ramos. Ademola Lookman. Onun da adı geçiyor. Gonçalo Ramos'u alırız buradan ya sanki. Evet. Gonçalo Ramos'u aldım. Bakalım. doksan altı. Oo, doksan yedi D H ya. Buradan doksan yedi D H ya. Joker kullansak mı buradan? Arkadaşlar takımda çok fazla Portekizli var. En yüksek reytingi almak zorunda olduğumuz için ben Joker'imi burada kullanacağım. Çünkü e, Ruben Neves ve Gonçalo Ramos'a kimya sağlıyor. Yani kimya çok önemli. Bir de kalecim zaten var. Ruben Neves'i aldım. Yanlış ettin. Chat yanlış yaptığımı düşünüyor umarım. İyi bir Joker gelmez buradan. D H yine geldi. Bu sefer de reytingi yetmiyor ama. O yüzden Sams'ı alıyoruz. Joker hakkım kalmadı. O yüzden hızlı hızlı akıyorum. doksan beş Ramirez. Devam diyorum. Uy, Icardi. Aman bu sefer alamıyoruz. Ama görüyor musun? Geliyor yani. Ona Batley'i aldım. Joker hakkımı kullanmasam Icardi'yi alırdım buradan. Alan. Devam. Son oyuncumuz. Bak Szymański geldi bu sefer de, Allah'ım yarabbim. Ama Nicolas Jackson'ı alıyoruz ve kadromu kurup geliyorum. Arkadaşlar otuz kimyada kaldık maalesef. doksan beş reytingimiz var. Yani iyi kadro ama bir olmadı da anlamadım. <laughs> Bakalım girelim. Rastgele hocam. Oy, doksan dokuz Gullit, doksan dokuz Pele, doksan dokuz Carlos Alberto mu? Ben de bunları istiyordum. Ramos. Gonçalo Ramos harikasın. Çok iyi başladık. Beşiktaşlı arkadaşlara özel. <laughs> Beşiktaşlı arkadaşlar. Cerny Show size özel. Yakında geliyor.
Tun. doksan dokuzluk abla. Tun. Bir tane daha. Ve rakip çıkıyor. İlk maçta galibiyet alıyoruz. Kadrosu çok iyiydi ama. Courtois. doksan dokuz Williamson var stoperinde. doksan dokuz Pele var. Abi doksan sekiz Gervinho var. Herkese çok iyi vermişsin ya. Aman diyeyim. Çok basit yedik. <clears throat> Tun. Ablam bravo. <laughs> Kendi kalesine attırdı. <laughs> Abi doksan dokuz rating olunca böyle oluyor. Uuu Tun. Aa! Ya şunu atsan kazanacağız ya. Nasıl kaçırıyorsun bunu ablam? Çıktı adam. Şeydi. Rakibin kadro. Bak bu sefer iyi değil. Bilmiyorum. Sağ ayaklıymış. Of! O neydi lan? Hayır. Güzel gol. Git. Gol. Bravo. Hadi. Abi Tun L bir üçgenle gol atmaya gidiyor. Hazır mıyız? Bak. Gördün mü? Gördün mü? Söyledim. Önceden gol atacağımı söylüyorum sizler için. Uf. Abi acayip kıvrak ya abla. Adam bütün taktiksel dehasını kullandı ama şu golden haberi yok mesela. Fenerli arkadaşlar hazır mısınız? Bu gol size. <laughs> Selam. Selam. Nelson Semedo Fenerbahçeli arkadaşlara selam gönderiyor. Git. Ölü yaprak, ölü yaprak diyorum. <laughs> Sert şut. Lan PlayStation'ın adını unuttum. Foul. Bütün her şey bunun içinde. İzle şimdi. Abi bana diyorlar ki abi hep iyi oyuncularla frikik vuruyorsun, ondan gol atıyorsun. İzleyin beyler. <laughs> Evet haklıymışsınız. Bir maçı daha kazanıyoruz. Geçelim. Evet üç sıfır beş bir üçüncü maça geçiyoruz. Ronaldinho'su var. doksan dokuz onda da var bir tane. Ama yeneriz ya sanki. Cerny. Teşekkür ederim. Müsken. Oo. Gol. Planlı. Hepsi planlı beyler. Hepsi. Gol. E gol bu. Kalecini oynattın. Kalecin de kısa. Gol yani basit. Bir free kick golü daha geliyor beyler. <laughs> E bu sefer de burayı boş bıraktın kral. Bu sefer de burayı boş bıraktın. Yani sağlı sollu atarım, sen her yeri boş bırakıyorsun ya. Ruben Neves. Evet, final maçına geçiyoruz. Hadi dörtte dört için. Kötü. Matuidi iyi orada. Russo var, Yamal var doksan dokuz abi. Herkese, neredeyse herkese benden iyi kadro vermiş. Gonçalo Ramos. Oha hocam. Git Gonçalo Ramos. Gol, bravo. Gonçalo Ramos indirir onu, kafacısı var. Foul. Bu sefer atarım. Bu sefer atarım. Atarım. Ruben Neves. Gel videonun kahramanı ol kral. Sana böyle bir fırsat tanıyorum. Gel bu videonun kahramanı ol. Gel bu videonun kahramanı ol Ruben Neves. Kart bu. Ya yok artık. Hadi yürü git ya. Yediğimiz gole bak. Coleman. Bravo. Gonçalo Ramos. Gonçalo Ramos. Ben buradayım diyor. Hayır. Güzel gol. İyi kapattım ve adam hala çalım yapıyor. Maç bitmiş. dörtte dört yapıyoruz. Bakalım ödüllerden ne atacak. Premium altın ve mega paket, yani boş geliyor beyler. <laughs> Ama sizden şunu istiyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü, e, şeyim var. Draft fişim var. O yüzden, e, bana fikirlerinizi yazın YouTube yorumlarında. Lukeba kötü. Sattık dört bin jeton. <laughs> Rica ederim. İzle bizim draft videolarını ya. Bizde dörtte dörtler iyi, iyi yani. Mega paket. Maalesef bir şey vermedi. Bari buradan yüksek rating verseydin. Challenge yaptık ya. Ama Icardi'yi verdi. Şöyle şunları yukarı... Oo, gölge vermiş. üç tane. Arkadaşlar videoyu bitirdik burada. Daha fazla böyle video için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Buradan kanala gidebilirsin. Buradan bir önceki videoya gidebilirsin. Beni sosyal medya hesaplarından takip edebilirsin. Her yerde ismim Fifahocam. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.